Şimdi okuyacağım şiiri otuz bir Aralık iki bin üçte yazmışım İstanbul Beylikdüzü'nde. Yazdığım anı dün gibi hatırlıyorum. Yazdığım yeri. Ee, evet, bu şiir bir ayrılık şiiridir. Ee, şiirlerimle ilgili çok hususi bilgiler vermeyi çok e, doğru bulmuyorum. Çünkü önemli olan e, şiir severin, okuyucunun şiir okuduktan sonra kendinden anlam katmasıdır bana göre. O yüzden e, genellikle çok hususi bilgiler vermiyorum. Fakat diyebilirim ki bu bir ayrılık sonrası yazılan bir şiirdi. Zaten şiirin adı da unutmak dedikleri aslında hep hatırlamaktır. Hakikaten de öyledir. Çünkü bir şeyleri yaşıyorsunuz, hayatınızdan birileri geçiyor ya da siz birilerinin hayatından geçiyorsunuz. Hangi taraftan bakarsanız bakın sonuç aynı. Ee, nihayetinde kendinize dönüyorsunuz fakat hayatınızdan geçen e, insanların hiçbiri aslında hayatınızdan geçmiyor. Olduğu yerde duruyorlar. Bir şekilde zaman ilerliyor e, ve siz yolunuza bir biçimde devam ediyorsunuz. Biraz az, biraz çok, biraz eksik, biraz fazla devam ediyorsunuz. Hepsi bu aslında. Buna da ne diyorum ben? Buna da modern çağın yalnız insanlarının tezahürü diyorum. Ve unutmak dedikleri aslında hep hatırlamaktı. Gelsin şiir o zaman. Belki de sen haklıydın. Gereğinden fazla kirletmiştim kendimi sana gelmeden. Ayaküstü aşklar yaşamıştım muhtelif sevda seanslarında. Doktor sanıp göstermiştim her birine yaralarımı. Belki çare bilirler diye. Ama her defasında çıldırmış sızılar ekip kalbime hep yanılmış, yenilmiştim. Gecesi ziyan günlere. Haklısın. Belki de ben anlatamadım sana kendimi, içimdeki yıkık şehirleri. Gözlerimde yitirdiğim tüm zamanlar ve en büyük ihanetlerim kendime. Plansız suikastlerim. Yokluğunun en zor seyahatindeyim ve en güç istasyonundayım yalnızlığın. Artık olmayacaksın. Sana yazdığım şiirlerden habersiz artık olmayacaksın.
En yakın emanetçiye teslim edildi hatıralar. Ayrılığa kuruldu bütün yerel saatler, imzalandı ayrılık kağıtları, gizli resimler bırakıldı oturulan mekanlarda. Bir de edilmiş yeminler. Sevmek için çıkılmıştı yola ama unutmak şarttı ve aşıkken en zoru unutmaktı. Unutmak dedikleri aslında hep hatırlamaktı.